Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı, İsrail'in saldırısı altındaki Gazze şeridinin kuzeyine yönelik 20 Şubat'tan beri yapamadığı gıda dağıtımını nihayet gerçekleştirdiğini duyurdu. Merkezi Roma'da bulunan Birleşmiş Milletler Kuruluşu'nun X hesabından yapılan paylaşımda, Salı günü erken saatlerde Gazze şeridindeki 25 bin kişiye yetecek kadar gıda dağıtımı yapıldığı açıklandı. Paylaşımda bu tür yardımların artarak devam etmesi gerekliliği vurgulanarak, Gazze'nin kuzeyindeki insanlar kıtlığın eşiğindeyken her gün teslimat yapmaya ve doğrudan kuzeye giriş yapılabilecek noktalara ihtiyacımız var değerlendirmesine yer verildi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, büyükelçilerle buluştuğu iftar programında yaptığı konuşmada Gazze'nin dünyanın en büyük çocuk ve kadın mezarlığına dönüştüğünü söyledi. İsrail üzerinde daha fazla baskı kurulması gerektiğini belirten Erdoğan, Gazze'deki katliamların tekrar etmemesi için garantör olarak sorumluluk üstlenmeye hazır olduklarını belirtti. Erdoğan, dünyada kalıcı barışın inşa edilmesi için Filistin meselesinin adil bir çözüme kavuşturulması gerektiğini vurguladı. Rusya'da 15 kişiyi taşıyan askeri nakliye uçağı düştü. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada İL-76 tipi eğitim uçağının motorun alev alması nedeniyle Ivanova bölgesine düştüğü belirtildi. Uçakta 8 mürettebat ve 7 yolcunun bulunduğu bilgisine yer verilen açıklamada kazaya ilişkin soruşturma başlatıldığı kaydedildi. Belçika'da işçiler Avrupa Birliği'nin ekonomik tedbirlerini protesto etti. Belçika Genel İşçi Federasyonu'nun çağrısı üzerine Brüksel'de Avrupa Birliği Konseyi önünde toplanan yaklaşık 1000 işçi Avrupa'nın kemer sıkma politikalarına karşı eylem yaptı. Protestocuların bölgedeki yolları trafiğe kapatması yüzünden Brüksel'de toplu taşımada da ciddi aksamalar yaşandı. Avrupa'da kemer sıkma politikalarına yeniden başlanmasını protesto eden işçiler, hiçbir şekilde ödemeyeceğiz ve kemer sıkmaya hayır yazılı pankartlar açtı. Avrupa Birliği ülkeleri geçen ay kamu harcamalarının ve bütçe açıklarının sınırlanması, mali kuralların reformu konusunda anlaşmıştı. Anlaşmaya göre en yüksek kamu borç oranına sahip ülkeler arasında yer alan Belçika'nın mali reformla kemer sıkması ve gelecek birkaç yılda yaklaşık 30 milyar avro tasarruf etmesi gerekiyor. Bu nedenle Belçika'nın sağlık, eğitim, ulaşım gibi sosyal harcamalarda ciddi miktarda kesinti yapması öngörülüyor. Almanya'da yüzlerce doktor iş bırakarak sokaklara indi. Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletindeki üniversite hastanelerinde görev yapan yaklaşık 1000 doktor, çalışma koşullarını protesto için uyarı grevine katılarak Stuttgart'ta gösteri yaptı. Doktorlar fazla mesaiyle gece nöbeti için daha fazla para ve daha yüksek ikramiye talep ediyor. Arjantin'de yaşanan ekonomik kriz yüzünden halk çöpten yemek toplamaya başladı. Ülkede uygulanan sert kemer sıkma politikaları ve enflasyonun %250'nin üzerine çıkmasıyla yükselen gıda fiyatları halkı açlıkla karşı karşıya bıraktı. Geçen yıl yayımlanan bir rapor, ülkede yoksulluk oranının %40'dan %60'a yükseldiğini gösteriyor.
Sudan ordusu Hızlı Destek Kuvvetleri'nin kontrolündeki Ulusal Radyo ve Televizyon binasını ele geçirdiğini duyurdu. Sudan ordusunun son haftalarda başkent Hartum'un Umdurman kentindeki operasyonlarında ciddi ilerlemeler kaydettiği belirtiliyor. Geçen Nisan'da orduyla Hızlı Devlet Kuvvetleri arasında çatışmaların başladığı Sudan'da uluslararası toplumdan gelen ateşkes çağrılarına rağmen taraflar arasında Ramazan ayında da birçok kentte çatışmalar yaşanıyor. Birleşmiş Milletler'e göre dünyanın en büyük yerinden edilme krizinin yaşandığı Sudan'daki çatışmalar yüzünden 13 binden fazla kişi öldü, 6 milyon kişi ülke içindeki başka şehirlere, 1,7 milyon kişi de çevre ülkelere kaçtı. Rusya, Çin ve İran donanmaları Umman Körfezi yakınında ortak deniz tatbikatı düzenliyor. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada 15 Mart'a kadar sürecek olan ve Güvenlik Bağı 2024 adı verilen tatbikatın amacının denizcilik faaliyetlerinin güvenliğini sağlamak olduğu belirtildi. 20 savaş gemisinin katıldığı tatbikatta yüzey ve hava hedeflerine yapılacak atışların yanı sıra deniz korsanları tarafından kaçırılan bir gemiyi kurtarma operasyonu senaryosu da gerçekleştiriliyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, dijital finansal varlıkların uluslararası ödemelerde kullanılmasına imkan sağlayan kararnameyi onayladı. Kararnameye göre mal ve hizmetlerin ithalatında ve ihracatında ödeme yöntemi olarak dijital finansal varlıklar kullanılabilecek. Böylece Rus iş insanlarının bankacılık sistemini atlayıp yabancı şirketlerle karşılıklı anlaşmalar yapmasına olanak tanınmış olacak. Ülkeye uygulanan yaptırımlar kapsamında mali mesajlaşma sistemi SWIFT'ten 2022'de çıkarılan Rus bankaları uluslararası ödemelerde büyük sorunlar yaşıyor. Macaristan, Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın diktatörlük peşinde olduğuna dair sözleri, Amerika'nın Macaristan Büyükelçisi David Pressman'ın Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmasına neden oldu. Orban geçen hafta Florida'da eski Başkan Donald Trump'la bir araya gelmiş, Trump'ı Ukrayna'daki savaşı sona erdirebilecek tek başkan adayı olarak nitelendirmişti. Görüşmenin ardından Biden, Orban'ın demokrasinin işe yaramadığını düşündüğünü ve diktatörlük arayışında olduğunu açıkça ifade ettiğini söylemişti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, resmi temaslarda bulunmak üzere Bakü'ye giden Kazakistan Cumhurbaşkanı Cömert Tokayev'le görüştü. İkili görüşmenin ardından ilgili bakan ve yetkililerin katılımıyla Azerbaycan-Kazakistan Devletler Arası Yüksek Konseyi'nin toplantısı yapıldı. Toplantıda konuşan Aliyev, Kazakistan'ın sosyal ve ekonomik kalkınmada yenilikçi ilerlemede elde ettiği başarılardan memnuniyet duyduklarını belirterek, "Kazakistan bizim güvenilir dostumuz ve müttefikimizdir," dedi. Azerbaycan'ın 2. Karabağ Savaşı'nda elde ettiği zafer ve toprak bütünlüğüyle egemenliğini yeniden sağlaması nedeniyle sevindiklerini söyleyen Tokayev, Kazakistan'la Azerbaycan gerçek anlamda stratejik ortak ve müttefiktir diye konuştu. Tokayev, iki ülke arasındaki ticaret hacminin artması için çalışmaların sürdüğünü belirterek potansiyelin büyük olduğunu, başarıya ulaşacakları günlerin çok da uzak olmadığını kaydetti. Toplantı sonrasında Aliyev ve Tokayev, Orta Koridor üzerinden Çin, Kazakistan, Azerbaycan rotasıyla hareket eden konteyner treninin Bakü'nün Abşeron istasyonuna varışını canlı bağlantıyla izledi. Görüşmelerin ardından iki ülke arasında bir dizi anlaşma imzalandı. Aliyev ve Tokayev, Azerbaycan-Kazakistan Devletler Arası Yüksek Konseyi birinci toplantısının kararına da imza attı. Ayrıca ilgili bakanlar ve yetkililerce KOBİ'ler, medya, yatırım, kültür, uzay teknolojileri, eğitim ve denizcilik alanlarında anlaşmalar için imza töreni düzenlendi. Toplantıda Azerbaycan üzerinden dünya piyasalarına gönderilen Kazak petrolünün hacminde kademeli artışa ilişkin anlaşmaya da imza atıldı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan'ın halihazırdaki harita dışında toprağı bulunmadığını ve herhangi bir ülkeden toprak emellerinin olmaması gerektiğini açıkladı. Başbakan Paşinyan düzenlediği basın toplantısında elinde tuttuğu Ermenistan'ın halihazırdaki sınırlarının gösterildiği haritayı işaret ederek, "Ermenistan'ın toprakları budur. Bu sınır çizgileri dışındaki herhangi bir emel bizi yıkma fırsatı olarak bizim yasal konumumuzu bozmak için kullanılacaktır," dedi. Öte yandan Paşinyan toplantıda Azerbaycan'la Barış Antlaşması görüşmelerinin 3 temelde sürdürüldüğünü, bunların 1991 Almatı Bildirgesi temelinde iki ülkenin toprak bütünlüklerinin tanınması, sınırların 1991'de dağılan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ülkelerinin sınırları kapsamında belirlenmesi ve bölgesel ulaştırma yollarının açılması olduğunu ifade etti.
Ce înseamnă securitate regională, dar nu uitați, există evident multe negocieri și în legătură cu o funcție pe care președintele Klaus Iohannis ar dori-o, și anume funcția de secretar general al NATO.
Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis, NATO Genel Sekreterliği için aday olduğunu duyurdu. Iohannis böylece Genel Sekreterlik görevi için Hollanda Başbakanı Mark Rutte'nin rakibi oldu. Amerika, İngiltere, Fransa ve Almanya'nın desteklerini açıkladığı Hollanda Başbakanı Rutte'ye rakip olan Iohannis, Doğu Avrupa ülkelerinin NATO liderliğinde
Este alături de mine domnul Bogdan Chiriac, analist politic, jurnalist DC News. Bună ziua, domnule Chiriac.
Să rămână, doamna Petra Popescu, vă mulțumesc pentru invitație.
daha güçlü bir şekilde temsil edilmeleri gerektiğini söyledi.
Ce ne va
Bosna Hersek Avrupa Birliği ile katılım müzakerelerine hazırlanıyor.
But in the current circumstances, NATO alone will not solve the problem.
Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda yaptığı açıklamada, komisyonun Avrupa Birliği Konseyi'ne Bosna Hersek'le katılım müzakerelerinin başlatılmasını tavsiye etme kararı aldığını bildirdi.
Of course, Israel has the right to defend itself and fight off Hamas. But the protection of civilians must be assured at all times in line with
Von der Leyen, Batı Balkanlara yönelik stratejilerinin son yıllarda değiştiğini ve bölge ülkelerinin Avrupa Birliği'ne katılımı için beklemenin anlamsız olduğunu söyledi. Bosna Hersek üyelik başvurusunu 15 Şubat 2016'da yapmış, aday ülke statüsünü 15 Aralık 2022'de almıştı. İstiklal Marşı'nın yazarı milli şair, milletvekili ve mütefekkir Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nın kabulünün 103. yıl dönümünde kabri başında anıldı. İstanbul Valiliği tarafından 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü dolayısıyla Edirne Kapı Şehitliği'nde tören düzenlendi. Mehmet Akif Ersoy, ülke genelinde düzenlenen törenlerle anıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yayınladığı mesajında Türk milletinin binlerce yıllık devlet ve medeniyet davasını 10 kıtada yüreklere nakşeden İstiklal Marşı'mızı unuttuğumuz gün ayağımıza esaret prangası, boynumuza zillet zinciri vurulmuş demektir. İstiklal Harbi'ni yürüten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesi, kararlılığı, askerlerimizin cephedeki fedakarlığı, azmi, vatan aşkı İstiklal Marşı'na yansımıştır, dedi.
Bitcoin madenciliği için harcanan enerji 167 ülkenin yıllık elektrik tüketimini aşıyor. Dünyada hacmi giderek büyüyen kripto para birimlerinden Bitcoin, 2023'te tükettiği 154,9 milyar kilowatt saat elektrikle 167 ülkeyi geride bıraktı. Bitcoin en fazla elektrik tüketen ülkeler listesinde 26. sırada yer aldı. Madencilerin çok fazla sayıda gelişmiş bilgisayarla işlemler yapmak durumunda olmaları, bilgisayar işletim kapasitesi kullanımı nedeniyle elektrik tüketimine neden oluyor. Bir Bitcoin'in üretimi için yaklaşık 1450 kWh elektrik harcandığı hesaplanıyor. Bitcoin madenciliğinde Amerika, Çin, Kazakistan, Kanada, Rusya en fazla paya sahip ülkeler arasında yer alıyor.